Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz Mustafa Oynan'ın yeni videosuna. Bu sefer SkyCube oynuyoruz arkadaşlar. Ve evet, en son şu adaya gitmiştik, hemen göstereyim arkadaşlar. <clears throat> Hadi hadi hadi. Şurada şu adaya gittik. Şurada hala da gast var. Devam ediyor oradan. Şimdi hangi adaya gidelim? Şu sarı bloklu, sarı yünlü adaya gidelim isterseniz arkadaşlar. Orada altın falan bayağı iyi şeyler var. Şurada da aslında şuraya gidelim ya. Veyahut da ilk önce şuna gidelim, ondan sonra şuraya gideriz. Suyumuz var, tamam. Evet, hadi bakalım. Şöyle şöyle. İleride ne var böyle ya? Ay mı? Hadi bakalım. Sen gel. Hadi. Tamam, geldik. Tamam, kazmam da var. Bir dakika, yukarıda at mı var ya? Yok. Şöyle çıkalım bakalım. Oh, oh. Burada benim bildiğim kadarıyla canavarlar. Oo, çok güzel. En sevdiğim. Şöyle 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 alalım. Canavarlar yok mu ya? Hop. Oo, bir dakika. Bir dakika. Tamam. Şu rayları da alalım, belki bir işe yarar. Şimdi ne yapalım hemen şuraya geçelim. Şunları toparlayalım. Ondan sonra buraya bir düzleyelim bakalım. Madene inelim. Tamam, bunlar yeter. Başka ağaç yok.
Şimdi ondan önce ben bir crafting table yapacağım. Odunum var mı? Yok. 40 tane, tamam. Gayet yeter galiba benim için. Bir adet crafting table yeterlidir. Yeterli olacaktır. Yeterlidir. Şimdi taşım var. Ya çubuğum varmış. Olsun. Alayım ben. Şöyle. Sen gel. Sen de buraya gel. Şöyle. Şöyle şöyle. Sen bir gel. Ve sen gel. Tamam. Şunun altında bir şey var mı? Hayır. Yani burası biraz tepecik gibi, onun için ben şey yaptım. Yok. Şimdi şöyle de bir bakalım. Burada yok. Hop, yapma be. Burada falan da yoktur. Bir dakika, burası bir yere gidiyor. Evet, bu ray yol. Şimdi sen buraya gel. Tamam, ben yanlış aldım diye korktum ya. Bir saniye, alalım şunu. Burası, orası, tamam. Hop hop, bir dakika. Tamam. <clears throat> Tuzak olabilir mi diye şey yaptım da. Buradan diamond çıkmaz herhalde ya. Üstündeki demiri gördüm. Hop hop hop. Tamam. Altın. Altından kendime zırh yapmayı planlıyorum. Ya gerçi o kadar pek şey yapmayacağım ama. Şunu da alalım. Tamam. Gene demir bulduk.
Burası da bayağı demir açısından zengin. Altın. Burayı tam olarak kazmayacağım ya. Öyle çok sıkıcı geliyor. Şöyle de kazalım. Altın. Şöyle kazalım da. Hı. Demir. Gene demir. <clears throat> Altın. Tamam. Sana gel. Kömür var mı elinde? Torç yapmak için yok. Sen niye indin buraya? Oo, bayağı bir taşımız varmış. Şuradan çıkıyoruz değil mi? Tamam. Şimdi ne yapalım? Nerede o crafting? Crafting, crafting. Şimdi bir adet soba. Ya da bunları direkt şeyde pişirelim ya. Aynen. Bu şurada pişirelim. Nerede? Şurada mıydı? Evet, aynen burada. De bizim çıkışımız nerede? Burada değil. Cam ya. Abi çıkış. Ha tamam, burada. Gaz de orada. Uyuyor mu ya? Abi çok korkunç bir şey. Burada hiçbir şey yoktu. Tamam, almışız. Ok yayı aldık. Bakalım.
Şimdi kemik bulduk. Kürek. Kürek dursun. Kürek dursun. Sen de gel. Ama torç varmış ya bizde. Sen de. Sen dur. Sen dur. Sen dur. Sen dur. Makas da gitsin. Su kovası dursun. O dursun. Çıbık o da dursun. Sen git. Sen de git. Bunu da atalım ya. Bu Ghast'ın orada şey olabilir. Lazım olabilir. Şimdi demirlerimizi alalım. Sen buraya. Sen de buraya. Demir, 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 demirden hemen bir şey yapalım. Pickaxe. Hop, lag oldu galiba az önce. Tamam. Şimdi şu tavuğumuzu da bir yiyelim. Tamam. Yemeğe geldim. Tamam. Şimdi oraya gittik. Bir de şuraya gidelim. Su kovamızı da alalım. Balta yapalım. Balta lazım orada bize. Büyük ihtimal balta lazım olacak. Bir dakika, bir dakika. Tamam. Adaya baktım da. Şimdi şeyimiz var. Gene demirden yapacağım. Oo, ne yaptım? Gene demirden yapacağım baltayı. Hop hop, tamam. Şöyle. Bir tane yeter. Aa, ben kazma yapıyorum. Abiciğim. Şimdi direkt şuradan mı yapalım yolu? Yoksa şuradan mı? Buradan yapalım direkt ya. Aman, ne uğraşıyorum. Şöyle. Şöyle. <clears throat> Hadi bakalım. Şu şeye en son bölümden önceki, hani mesela 10 bölüm sürdü değil mi? 9. bölüm gideceğim. O Ghast'ın olduğu yere. Yani bütün diamond. Belki de diamond kılıç yaparım. Ghast galiba camlardan göremiyordu ya benim bildiğim kadarıyla. Belki de görebiliyor ama. Bakalım biraz daha gidelim. Atlasam. Oo, bir dakika, orada ne var? Ha, inekmiş, tamam. Korktum bir anda ya. Tamam, yeterli olacaktır büyük ihtimal. Şu taraftan doğru koyalım.
Şöyle. Tamam. Ohoho, yanlış koyduk. Hep yanlış koyduk. Abiciğim. Ya sen ne yapıyorsun ya? Ya gel şuraya adam gibi çevir ya aman. Abi hep şeyim tuttu, mutluluğum tuttu var ya. Bu şuradakileri kıralım. Tamam. Sen oradan mı gidiyorsun? Ya sen nasıl geliyorsun bu kadar şey ya? Allah Allah. Şimdi aşağıya falan düşeceğim. O olacak en sonunda. Abi ne oluyor? Zoom yapıyor oyun kendi kendine. Tamam. Ya şurayı kapatsak yeter ya ama. Ne uğraşıyorsun? Sanki aşağıya düşeceğiz. Tamam. Şimdi. Buraya geldik. Oo, bir dakika. Oo, tamam. Büyülü kitap. 2 adet. Bunu kırmayacağım tabii ki de. Bunu kırmayacağım. Sizi öldüreceğim. Et çıkmıyor mu ya bunlardan? Aynen et çıkmıyor. Abicim ya. Şey demirle demir. Tamam olsun. Burası da iyi. Şimdi şöyle bir bakalım. Burada torcu kırdım. Bir şey var mı burada? Var mı? Var mı? Var mı? Hiçbir şey yok. Tamam. Çıkabiliriz yukarı. Ama bunlardan ya yani mantıken şey düşmesi lazım. Et düşmesi lazım ama. Oo, bir dakika, burada güzel maden var. Bakalım şöyle bir. <clears throat> Şöyle bir aşağı doğru inelim. Maden var değil mi? Nazar değdi.
Sen değil sen. Tamam. Tamam ya, bu küpte de <laughs> pek fazla bir şey yok derken demir çıktı. Şu demirleri de bir toparlayalım. Bunlar da, ooo, diamond, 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 diamond. Büyük ihtimal diamond pickaxe, diamond pickaxe diyorum. Diamond kılıç yapabiliyoruz. Hop hop hop, tamam. Ya abicim. Bu benim ne işime yarayacak ya, olta. Hiçbir işime yaramayacak. Yani bu küp boş. Ne yapalım, nereden ver? Hop hop. Şöyle. Ha bak. Arkadaşım bak, beni itiyorsun. Şöyle. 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 Nasıl olsa bol, bol taş. Koy gitsin. Ama mantıken yani çok mantıksız bir şey. Bu şeylerden. Oha abi sen nasıl? Oha abi. Hayır hayır, ben burayı kırmayacağım. Tamam. Şimdi hop hop hadi. Şimdi hadi. Hadi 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 hadi. Tamam. Bak. Abicim çık bak. Adam akıllı çık. Hadi. Oh be, tamam. Şimdi. Başka gidebileceğimiz. Abi ineklere bak ya. Şey var. Bir de şuraya. Oo, bir dakika. Yalnız bizim suyumuz yok. Şu diamond'ı da biz bir koyalım. Oo. Demirimiz bayağı var. <clears throat> Şimdi sen neredesin? Sen buraya git. Sen de buraya git. Diamond zaten 3 tane var. 3 tane varmış. Tamam. Başka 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 başka. Su. Su lazım bize, su. Şuradakini alacağız mecburen. Tamam. Hop hop. Şöyle gidelim.
Şimdi şurada küpe gideceğim. Küp içinde küp olan kırmızı küpe. Sol tarafta gördüğünüz kırmızı küpe. Çank açık değil. Açık olunca da. Oo. Gene bir şey patladı orada ya. Git. Oğlum sen de git ya. Yuh ya. Abi gazdan korkmaya başladım var ya. Ne yalan söyleyeyim. Çıkmak istiyor ama çıkamıyor. O patladı. Oradaki şeyler gitti ya. Bundan atlayacağım, ölmem inşallah. İyi, ölmedim. Hop. Ne oldu? Birden 3 FPS'ye düştü. Gene düştü. Arkadaşlar %90 kayıt yerim bitiyor. Arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve Mustafa Oyun'da abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bir dakika, şimdi geldi gibi. Yok.